Hatundan direktifleri alırım, ne istiyor, ne istemiyor.
He.
Sen ne içiyorsun dayı?
Ne istir yengem?
Ne ister? Tut istiyor, yumurta istiyor.
Ulu. Hep al.
He al, hep al.
Hep al.
İşten daha çıkmamı yeni gördü.
He mi ya? <laughs> Allah kolaylık versin.
Amin, Allah razı olsun dayıcım.
Peki Hakan'cığım, günün sorusu yardımlaşmak ne demek?
He buyurun. Yardımlaşmak.
<clears throat> Evet.
Yardımlaşmak dayıcım. Herkese yardımlaşmak mecburuz. Yani niye? Bu ihtiyacı olan olmayan. Yani bugünden bütün sen ortalığı görürsen karda hepimiz birbirimize yardım ediyoruz.
Hı hı. Değil mi?
Gördün mü? Yani sabahtan beri hep aynı, aynen dayı.
İnsanların insanların birbiriyle kaynaşması, e, paylaşması, güç birliği etmesi, birlikten kuvvet doğar meselesinden değil mi?
Paylaşması. Evet abi, evet, evet.
Peki
Yani o güç doğmasa sen bugünkü halimizi görürsen. Karı gösterdin galiba insanlara.
e, bugün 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 kıyamet kopmuştu ya, fena kar yağdı.
Evet, yani, yani, yani.
Gök yere indir, yer tabiri caizse.
Hiçbir yerde de yok. Aşkale'den başka bir de İspir'de varmış.
He mi ya?
İzlediğim kadar he haberlerde.
E bura mübarek memleket ondan. <laughs>
Eyvallah abi. Evliyalar var ha.
Ya burada evliyalar var ya, Hazreti Celal var burada.
Evet, evet. Evet, aynen, aynen doğru.
<laughs> Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Valla dışarıdaki olan büyüklerimizin ellerinden öperim. Küçüklerin gözlerinden öperim.
Evet.
Yani memleketimizin ne bileyim işte durumumuz belli. Biz burayı seviyoruz. Terk etmeyi de düşünmüyoruz. İnşallah oradakilerden de bizi tez tez ziyaret etmelerini istiyoruz.
Evet. Sıla-i Rahim yapmalarını istiyoruz.
Evet, aynen.
Peki çok teşekkür ederim Hakan'cığım.
Ben teşekkür ettim.
Allah'a emanetsin.
Kolay gelsin abi.
Görüşmek ümidiyle. Oo Yunus Bey. Kardeş sarı çizmali Mehmet Ağa diyeceğim de senin çizmaların mor.
Bu yeşil abi o değil.
Yeşil mi?
Neyse abi.
<laughs> İyiyim Allah aşkına. Sen ne içsen?
Eyvallah.
Sağlığın saatin nasıl? Az bir dakika, az bir dakika.
Ya oradan kaldım adam yok oradan kaldım.
He. Efendim kar yağışından dolayı sabahtan beri belediye personeli de çalışır. Onları da tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Büyük bir emek verdiler gün içerisinde. Allah hepsinden razı olsun dedik. Yunus'cum, bugün Ramazan'ın yirminci günü, neler söylemek istersiniz?
Efendim abi. Ramazan'ın güzel bir şey abi. <laughs> Ama bitti.
Güzel geçir.
Güzel geçti ama bitti.
He, ne kaldı ki şunun şurasında?
Ama bitti. on gün kaldı ama
Yarın dokuz gün kaldı.
düşür he. Ondan düşür.
Yok, dokuz gün var, dokuz gün.
Dok, dok, dokuz gün vardı ki kendi.
Dokuz gün kaldı. Birinden ayı dokuz.
Nereye gitsen? Nereye gitsen kardeş?
Evimize nereye kaldı?
Ekmeğini aldın oh.
Ee, neydi?
Ezem ne pişirmiş?
Bilmiyorum ki Allah ne vermiş onu bilmiyorum.
Nasıl bir ne bileyim ya? Bu herkes değil bilmiyor.
Ne bileyim ben, tak eyleden sabahtan çıkmışım.
<laughs> Haydi afiyet olsun. Peki Yunus'cum, yardımlaşmak ne demek?
Yardımlaşmak Ramazan'da abi boş şeyler değil. He.
Az sesli konuş Yunus. Ben duymuyorum.
De hadi kendine iyi bak.
Gel şöyle şuraya ya. Sana kolay gelsin. Abi iftara gidelim, davete gidelim.
Sağ ol.
Boş ver.
Allah razı olsun.
Vallahi.
Çok teşekkür ederim.
Ben eve yemek hazır.
Ee, yemek hazır.
Yemek hazır.
E bize de hazır zar.
Abi sana kim verecek? Gel bize gidelim.
Esra bize.
Vallahi. Gel sen.
Yok bize de verirler canım, yemek vermez olurlar mı ya?
Şimdi kim yapacak? Erzurum yemeği gibi sen kim yapacaksın?
Verirler verirler. He. De haydi kendinden möhkem bak, Allah'a emanet.
Evet.
Nereye siz gençler?
Ekmek yaptırma.
Eğme yaptırmaya az bu yani diyorum da oğlum boyun uzun zaten, bir de yanımdan vurur geçsen ya. Allah Allah. Merhaba. Nasılsın kardeş?
Araba Celal abi. Eyvallah Celal abi, sağ olasın.
Ramazan nasıl geçir?
Çok şükür.
Yardımlaşmak ne demek? O zaman direkt soruya geçeyim.
Senin yardıma ihtiyacın olur, ben ederim. Komşu komşunun külüne muhtaç.
Değil mi? Peki hemşerilerimize ne söylemek ister? Çok peşin cevap verdi ha.
Hayırlı iftarlar abi.
Hayırlı iftarlar canı, canı yere.
Seni, seni gördük, çalışarak geldik.
Çalışarak mı geldiniz? Senin Ramazan nasıl geçir?
Benim iyi abi.
Sıkıntı yok.
Dört buçuk beşte kalkıram, uyanırım.
Cehennem ol. Bir de oruç tuttum diyeceksin. Cehennem ol. <laughs> Efendim, kıymetli büyüğümüz geliyor. Sevgili ağabeyimiz geliyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Baba ne içsen dinen devleten kurban.
Allah razı olsun babam benim.
Sağlığın, sıhhatin nasıl?
Ya Rabbi'ye şükürler olsun.
Ramazan'ın nasıl geçir kardeş?
İyi Ya Rabbi'ye şükür. Yarı yatıram, yarı kalkıram.
He. Allah'ım kolaylık vere. Ramazan'da neler yaptın?
Hiç de bir şey yapmadım. Yapamadım.
Orucumu tuttum he.
Orucumu tuttuk, he, yaptık kendimize.
İbadetimi yaptım.
Karınca karınca devam ettirdik.
He, Allah'ım kolaylık vere, Allah'ım kabul etsin.
Allah razı olsun.
Zakir ağabey, hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Ben ne diyeyim, Ramazanları mübarek olsun. Allah razı olsun herkesten.
Evet.
Başka bir şey de diyeceğim yok.
Peki çok teşekkür ederim. Allah'a emanetsin.
Aa.
Görüşmek ümidiyle. Kıymetli dostlar, ee, ama burada iyi bir kardeşim.
Selamünaleyküm.
Kardeş, aleyküm.
Ne etsen baba?
Ee, Muradım aleykümselam. Sen ne etsen dinen devleten kurban.
Ne edeyim kardeş? Sen ne etsen?
Allah razı olsun. Bu ne bu ne güzellik böyle ya maşallah.
Biraz çekim yapıyorsun. Benim güzelliğim kral bak. Her zaman öyle.
Nurlanmışsan.
Her zaman.
<laughs> Yo yo biraz nurlanmışsan sanki.
<laughs> Ne etsen ne var ne yok? Açar mısın?
He maşallah.
Oruç tutturabilir canım. Belki ondan olabilir.
Ondan mı?
Ondan.
Oruçtan sen. Ay maşallah.
Ondan olabilir.
Bugün yirminci gün Muratçım, ne söylemek istersin?
Vallahi iyidir Celal. Ben yatırım zaten.
Sen de mi yatsan?
Ha, ben yatırım vallahi.
E oruç.
Öğleye kadar yatırım. Uyku da, ha, öğleye kadar uyku da ibadetmiş.
Ha öğleye kadar o kol. Ne? <laughs>
<laughs> Öyle dediler.
Öyle deme, millet duymaz. Efendim orayı sansürlüyoruz.
Öyle öyle dediler. Öyle öyle dediler.
Uyku ibadet. <laughs>
Uyku da ibadetmiş. Biz de uykuda ibadet.
Evet.
Kardeş gel hele sana ya Hakan'ım.
Peki Muratçım, yardımlaşmak ne demek? Bugünkü sorumuz bu.
Kardeş yardımlaşmak ne demek? Yardıma muhtaç olan insanlara yardım etmek.
Evet.
E, ne bileyim gücün yettiğince, e, karınca kararınca yapan arkadaşlarımız çok var.
Hı hı. Karınca kararınca. Evet. Allah herkesten razı olsun.
Allah razı olsun onlardan.
Evet.
E, dışarıda olup da İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de olup da buraya çok yardım gönderen arkadaşlarımız da var. Allah onlardan da razı olsun kardeş.
Amin.
Ben çoğuna şahidim yani.
Amin.
Ama yine de çok olmasını isterim yani.
İnşallah.
İnşallah kardeş.
İnşallah. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Kardeş hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diyorum ben. Bayrama geldik zaten.
Evet.
Sana da teşekkür ediyoruz kardeşim.
Allah razı olsun.
Bizim sesimiz oluyorsun. Allah senden de razı olsun kardeş.
Eyvallah. Amin. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Teşekkür ederim.
İftarlığımı al.
Ne istersen.
Dönüşte. Tamam. Sen ben ne isteyeyim kardeş senden?
Ne alayım sana? Ne alayım sana?
Ben bir şey bilmiyorum. Sen alırsan. Sen bulursan bir şey.
<laughs> Tamam.
<laughs> Hocam merhaba.
Merhabalar, merhabalar diyorum.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Celal Bey.
Ne var ne yok?
Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Allah razı olsun. Bugün Ramazan'ın yirminci günü. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, öncelikle hepimize e, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Rabbim hepimize hayırlı uğurlu etsin Ramazan'ı, yaklaşan bayramı da hepimize Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Hepimiz sağlık, sıhhatle inşallah bayrama ulaşırız.
Amin. İnşallah.
Ee, biraz önceki kardeşimiz söyledi, sesimiz oluyorsun. Bu vesileyle size de ben çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Allah razı olsun. Ne demek hocam? O zaman günün sorusunu soralım hocam.
Buyurun.
Bugünün sorusu yardımlaşmak ne demek?
Ee, yardımlaşmak, ihtiyacı olana el uzatmak.
Evet.
İhtiyacı olmayanın, ben derdi olmayan insanın e, olduğunu düşünmüyorum. Herkesin bir derdi mutlaka vardır.
Mutlaka.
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 E, yerine göre birisine muhabbetimizle yardım etmek, birisine maddi olarak yardım etmek, e, birisine omuz vermek. O kadar geniş bir yelpaze ki yardımlaşmak.
Evet.
Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Allah yardımlaşmaktan bizi mahrum etmez.
Amin. Allah razı olsun. Peki hocam hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Teşekkür ederim. Söylemek istediğim şu, kardeşliğe çok fazla ihtiyacımız var. Bu e, kardeşlik iklimini, Ramazan kardeşliğin e, en güzel yaşandığı iklimdir. Bu iklimi hep birlikte yaşayalım ve hep birlikte yaşatalım.
Evet. Çok teşekkür ederim. Hocam saygılar sunuyorum. Görüşmek ümidiyle.
Hürmetler bizden olsun.
Hoşça kalın.
Herkese hayırlı iftarlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet kıymetli dostlar. Aldınız.
Şimdi uyumaya devam.
Ee, oruç tuttum he.
Abi,
Maşallah. Öyle bir elemiz var ki.
Abi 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 yeter. Şimdi şöyle bir durum var Celal abi.
Da. He.
Mesela bak sen abimi tut biz gidelim.
<laughs> Gene kaçacaksın değil mi ya?
Bir dahaki sefer tamam.
İsmail abi ne içsen?
Allah'a eyvallah.
Ne var ne yok, sağlığın, sıhhatin. Efendim göz zoruna tutuyorum ki kaçmasın. <laughs> Ondan sonra da kızı diyor ki ya babamı niye çekmişsen eşi rastlamıyor.
Ya. Kardeş Allah Allah'a yüz bin defa şükürler olsun.
Nasıl gidir Ramazan ağabey? İyi gidir.
Çok şükür. Ne bundan iyisi var mı?
Sıkıntı yok değil mi?
He vallahi.
Peki ağabey günün sorusu yardımlaşmak ne demek?
He?
Yardımlaşmak, paylaşmak değil mi?
Paylaşmak. Ondan güzel bir şey var mı? Her şeyi paylaş.
Ve bu ay içerisinde özellikle.
Oo, Allah'ın verdiklerini paylaşmak. Bundan daha güzel bir şey olur mu?
Evet. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersiniz?
Herkese can sağlığı diliyorum.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Allah razı olsun.
Hadi.
Kendinden möhkem bak. <laughs> Efendim e, gündüz de bahsettik. Elif Eyüp hanımefendi tekrar yayınımıza gelmiş. Bugün her zaman geliyormuş, görmüyormuşum Elif Hanım'ı. Bugün gelmiş, sabahtan da gelmişti, yine geldi. Elif Hanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza. Ee, Elif Hanım arkadaşlar, e, aleykümselam. Elif Eyüp Aşkale'de atletizmi sevdiren e, hocamız. Kendisi de eski milli atlettir. E, Aşkale'de Aşkale'de birçok başarılara imza attı. Ekibiyle, sporcularıyla birlikte. İki kere Türkiye ikinciliği, iki defa ikincilik, üç defa üçüncülük, böyle e, büyük başarılara imza attı ve halen daha da ve halen daha da e, spor anlamında spor anlamında aleykümselam abi, spor anlamında ilçeye katkıları devam ediyor. Sevgili hocamızı tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Ayrıca ayrıca ilçemizde ve gençlerimize göstermiş olduğu büyük ilgi ve alaka